Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Her şey yolunda gidiyordur sevgili Başaklar. Bu hafta sizin için fena bir hafta olmayacak. Neden öyle diyorum? Merkür burç değiştirecek. Diğer toprak elementi olan Boğa burcuna geçecek pazartesi günü öğleden sonra. Ayrıca Güneş Boğa burcuna geçecek. Bunlar sizi olumlu destekleyecek. Bu da salı sabaha geçecek ve bu Merkür burada ayın 3'üne kadar bulunacak. Mayıs'ın 3'üne kadar. Venüs geçen hafta geçti. O Mayıs'ın 9'una kadar bulunacak. Güneş burada ayın 20'sine kadar bulunacak. Bunlar size eğitim alanında, kariyer anlamında, hayatta gerçekleştirmek istediklerinizle ilgili yurt dışıyla, ithalatla, ihracatla veya bir şeyi tanıtmayla ilgili konularda, bir şeyi imzalamayla ilgili hukuksal konularda sizin için destekleyici çalışacak sevgili Başaklar. O yüzden daha böyle olumlu, pratik bir döneme giriyorsunuz. Fakat bu hafta biraz gergin etkiler var. Çünkü Mars Cuma günü öğleden sonraya kadar analitik derecede bulunacak. Burada biraz işle ilgili konular, gerginlikler, tartışmalar, acelecilikler getiren durumlar olabilir. Belki ülkeyi ilgilendiren bazı sıkıntılı konular, haberler gündeme gelebilir. Özellikle finansal konularda bir stres yaratan konular olabilir. İşle ilgili bir şeyler yetişmeye çalışabilir. Teknik, teknolojik sorunlar çıkabilir. Bir ödemeyle ilgili bir problem gündeme gelebilir. Yöneticiyle bir konuda, belki siz yöneticiyseniz de bir işle ilgili bir projeyle ilgili bir konuda da terslikler belki sizi bulabilir. O yüzden dikkatli olmakta, biraz daha detayları zaten çok hassassınız. Bir şeyleri biraz daha kontrol ediyor olmakta fayda var. Çok aceleci etmemekte de önemli olacaktır sevgili Başaklar. Sevgili Başaklar, işte pazartesi sanki bir şeylerin yetişme telaşı var. Salı ve çarşamba özellikle sizin için duygusal konular, gurur konusu, öne çıkma konusu, bir şeyi beğenme konusu belki önemli ama sanki istediğinizi göremiyorsunuz. Sanki biraz karşılık almakta zorlanma var. Sağlıkla ilgili konular, belki endişeler biraz artabilir. Anne baba sağlığı olabilir, sizin olabilir, işle ilgili konularda stres yaratan konular olabilir. Fakat Perşembe, Cuma ve Cumartesi sizin için daha iyi şartlar ve koşullar var. Bir şeyler daha böyle tamamlanmaya başlıyor. Sanki biraz daha yoluna girmeye başlıyor. Ama yine biraz evfam, endişe, biraz kurgulu halleriniz devam ediyor. Belki beslenmeyle ilgili, sağlıkla ilgili bir şeyi programlamakla ilgili konulara daha çok zaman ayırabilirsiniz. Yoğun olacağınız bir hafta yaşayacaksınız. Özellikle cuma öğleden sonra akşam saatlerinde Mars'ta burç değiştirecek, arkadaşlıklar evinize giriyor. Belki burada gelecekle ilgili konularda birilerinin etkisi altında kalma, Böyle bir belki durumunuz olabilir, aileyle ilgili konularda hassas kılan konular olabilir ya da ülkeyle ilgili konularda ya da artık siz de kendi hayatınızla ilgili biraz daha etkin olacağınız durumlar, belki spor yapma ihtiyacı, harekete geçme ihtiyacı, birilerinin etkisi altında kalma ya da birileriyle birilerinin tanıştırılması gibi durumlar içerisinde özellikle sevgili Başaklar olabilirsiniz. Endişe yapmayın. Biraz daha çünkü çok tutucu bir süreç içerisinde kalabilirsiniz. Belki birileri birileriyle tanıştırabilir ama yalnızsanız güvenlik konusunu çok sorgulayabilirsiniz. Siz bir şey beğenebilirsiniz, etki altında kalabilirsiniz. Özellikle bu konularda dikkatli olmak, analitik ve mantıklı davranmaya çalışmak sizin için daha iyi olacaktır. Cumartesi günü sabah belki biraz yorgunluk çökebilir ama öğleden sonra daha aktif ve dinamiksiniz. Pazar günü para konusu, ilişkiler konusu, denge konusu sizin için daha önemli. Zaten ayın 27'sinde de bir akrepte dolunay olacak. Bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim. O videoda onu izleyebilirsiniz. Yeni eğitim sınıflarım açılıyor. Bununla ilgili bilgi almak isterseniz de merkuryen.com'dan bana ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, iyi bakın kendinize. Merhaba sevgili teraziler ve yükselen teraziler, nasılsınız? Umarım her şey yolunda gidiyordur. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Sevgili teraziler, bu hafta çok gezegen geçişleri var. Özellikle Merkür pazartesi günü Boğa burcuna geçecek. Ayın 3'üne kadar bu burçta bulunacak. Mayıs'ın 3'üne kadar. Güneş salı sabahı burç değiştirecek. O da ayın 20'sine kadar bu burçta bulunacak. Cuma günü Mars burç değiştirecek. O da Yengeç burcuna geçecek. O da uzun bir süre Yengeç burcunda bulunacak. Şimdi sevgili teraziler, bu hafta biraz Mars hep analitik derecede hareket edecek. Cuma'ya kadar, yani analitik demek biraz sıkıntılı durumda. Yani beklenmedik haberler duyabiliriz. Biraz böyle iki kararsızlıklar olabilir. Eğitimle ilgili, projelerle ilgili, bir şeyi tanıtmayla ilgili son dakika plan değişiklikleri olabilir. Belki ülkede, dünyada çok gündem aşırı yoğun veya gergin geçebilir. Çünkü Mars çok hızlı bir süreçte. Bir de burada güvende, ilişkilerde, maddi konularda, paylaşımlarda sizi bayağı böyle bütün enerji oraya harcama var. Ortaklıklarla ilgili konularda. Bir şeyi düzenleme, belki bir miras konusu, belki bir alım satım konusu, bir kredi, bir şeyi yapılandırma durumlarına çok enerji harcayabilirsiniz bu süreçte. Güvenlik ve güven konuları sizin için önemli olabilir. Özellikle sevgili teraziler, pazartesi günü daha böyle aileyle, işle ilgili konular arasında biraz arada derede kalma durumlarınız olabilir.
Salı, çarşamba ve perşembe günü. Sanki çarşamba biraz sizi yoran konular var. İlişki varsa ilişkiyle, çocuk varsa çocukla ilgili konularda. Ama yine de sosyal olma, belki arkadaş gruplarında, belki bir geleceği yapılandırma ile ilgili konularda inatlaşmalar olabilir sosyal ortamlarda. Kendinizi ifade etmek, belki takdir beklenen bir durumlar olabilir. Bir harcamalar yapma, belki planda olmayan harcamalar içerisinde olma. Hayatınızda biri varsa onunla bazı noktalarda alışkanlık kalıplarını kırma ile ilgili bazı konularda inatlaşmalar olabilir. Finansal anlamda ortaklıklarda belki uyuşmazlıklar olabilir. Bir şey kırılmasıyla, yani inatlaşma, bir alışkanlığı değiştirme ile ilgili durumlar bu hafta söz konusu olabilir. Cuma, cumartesi günü sanki biraz çok çalışma, biraz endişe, efam olabilir. Sağlıkla ilgili konular sizi biraz hassas kılabilir. Alışkanlıkları bu dönem çok. Eski günleri özlemeyle ilgili olabilir bu da. Belki sağlıkla, beslenmeyle ilgili konulara biraz daha enerjinizi harcayabilirsiniz. Bilinçaltı konuları sizin daha çok zamanınızı alabilir. Özellikle cuma ve cumartesi günü. Yoğun bir hafta. Tümüyle bir şeyleri yapılandırmayla uğraşma var. Güven ve güvenlik konuları, maddi konular, biraz sanki kredi konuları yapılandırma, alım satım konuları, sanki biraz krizlik durumlar var ortaklıklardan gelen paralarda da, ama yine de anlaşmalara varılacak tabii, bir orta noktalar bulunacak. Sadece çok etki altında kalmamak ve kararsız kalmamak önemli olacaktır. Sizin için özellikle cuma ve cumartesi biraz endişeli, vesveseli geçebilir. Biraz daha bedene burada daha özellikle dikkat etmek lazım. Belki dinlenmek lazım. O da iyi gelecektir size. Pazar günü daha çok ilişki odaklı olacağınız, daha çok dengede olmak istediğiniz ama birilerinin etkisi altında da olmaya yine açık olacağınız, hatta aile bireylerine belki kızacağınız, belki ilişkilerde biraz duygusal davranacağınız durumlar içerisinde bulunabilirsiniz. Burada fevri hareketlerden kaçınmak önemli ya da kararsızlıklardan, yani tutarlı davranmak özellikle bu hafta çok önemli olacak sevgili teraziler. Zaten ayın 27'sinde de Akrep'te bir dolunay olacak. Onunla ilgili videoyu çekeceğim, izleyebilirsiniz yayınladıktan sonra. Yeni eğitim sınıflarım açılıyor. Onunla ilgili bilgi almak isterseniz de merkuryen.com'dan bana ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla. Merhaba sevgili akrepler ve yükselen akrepler, nasılsınız? Umarım her şey yolunda gidiyordur. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir sevgili akrepler.
İyi haberlerim var size bu sefer. Çünkü neden? Güneş bu hafta burç değiştiriyor. Karşıt burcunuza geçiyor. Uzun süredir 6. evinizdeydi bir aydır. Bayağı böyle sizi işte, güçle, sağlıkla ilgili konularda çok koşturdu, çok yordu. Karşıtı burcunuza salı sabaha geçecek. Ayın 20'sine kadar burada. Merkür çalışma ve sağlık evinizden çıkacak. O da karşıtı burcunuza geçecek. O da ayın 3'üne kadar burada bulunacak. Venüs zaten en güzeli. O da 9 Mayıs'a kadar burada geçen hafta geçti. Bunlar size ne getirecek? Tabii ki 23 Nisan tarihlerini saymıyorum. 23-25 arası biraz stresli orada. Daha çok burada ilişkiler. Yani yalnızsanız aşık olacağınız biriyle tanışabilirsiniz. Bu ortamda nasıl olur demeyin, her şey kısmet. Hiç belli olmaz ki nerede, kiminle nasıl tanışacağınız ya da belki bir uzun süredir iletişime geçilmeyen bir konuda iletişim aracılığıyla ya da birileri aracılığıyla bir şeyler söz konusu olabilir. Bir alım satım konusu, ticari işbirlikleri, insanlarla görüşmek, konuşmak, bir şeyleri harekete geçirmek, kendine belki biraz daha bazı noktalarda daha çok ifade etmek, güvenlik, güvenle ilgili konular bu gündeminizi bu süreçte yoğun meşgul edecek. Tabii bu haftanın en önemli konularından biri, siz tam bunu bu dönemde hissedemeyebilirsiniz. Cuma'dan sonra bu yoğunluğu daha çok hissetmeye başlayacaksınız. Çünkü Cuma'ya kadar Mars İkizler Burcu'nda analitik derecede Mart ve Nisan'ın 23'üne kadar buradaydı. Zaten finansal konularda sizi çok gerdi. Sürekli masraflar çıkarttı. Belki iletişimde de bazı böyle aksaklıklar getirdi ya da eğitimle ilgili, kardeşlerle ilgili konularda finansal dengeyi sağlamak biraz zorladı. Belki bazılarınız ameliyat oldu, sağlıkla ilgili koşturdu falan, böyle durumlar getirmiş olabilir. Ama Mars Cuma günü akşam saatlerinde burç değiştirecek. Sizin için iyi bir eve geçecek. Bundan sonra bu konular bitecek. Daha iyi bir döneme doğru gitmeye başlıyorsunuz sevgili akrepler. Yine de tabii genel harita ayrı bir konu. Cuma'ya kadar biraz finansal olarak yine masraflar çıkabilir. Yine harcamalar çıkabilir. Yine eğitimle ilgili bazı sorunlar çıkabilir. Belki etrafta ummadığınız haberler duyabilirsiniz. Bir koşturma, bir telaş içerisinde olabilirsiniz. Belki ülkeyi ilgilendiren durumlar olabilir. Kredilerdi, borçlardı, belki yapılandırmaydı gibi durumlar, belki kardeşlerle ilgili konular, ticari anlaşmazlıklar falan yoğun bir gündem içerisinde o dönemde kalabilirsiniz. Burada en önemli konu sakarlıklara dikkat etmektir. Sizin için iyi olacaktır. Dikkat ettiğiniz sürece içerisinde bir sıkıntı olmaz.
Pazartesi, salı diyorum ya, cumaya kadar böyle onu mu yapalım, bunu mu yapalım, öyle mi yapalım, böyle mi yapalım durumları var. Özellikle aileyle ilgili konular veya eğitimle ilgili konular gündemi yoğun meşgul ediyor. Sanki çarşamba biraz canınızı sıkan sorumluluklar var. Böyle bir yaptığınızın karşılığını alamamayla ilgili kırgınlıklar var. Ama sanki perşembe koşullar sizin için daha keyifli. Cuma ve cumartesi işti, çalışmaydı, güvendi, istikrardı, bir şeyleri daha kalıcı hale getirmeydi, iletişimdi. Burada böyle bir kalıcı, yani bir şeyleri daha böyle istikrarlı hale getirirken eski dostlarla görüşmeydi, iletişim içerisinde olmaydı, işbirlikleri daha aktif olabilirsiniz. Ve bir planlar içerisinde olacaksınız. Sanki biraz pazar günü keyfiniz yok gibi, biraz tadı kaçıran olaylar var gibi. Arayı bulmakta zorlanma, belki birileriyle tersleşme olabilir. Böyle ani çıkan gerginlikler olabilir. Oralara dikkat ederseniz iyi olacaktır. Sevgili akrepler, zaten ayın 27'sinde de bir akrepte dolunay olacak. Onunla ilgili ayrı bir video çektim. Çekeceğim, yayınlayacağım diye o zaman dinleyebilirsiniz. Bu hafta yoğun bir hafta ama sizin için Cuma'dan sonra daha güzel koşullar başlayacak yine de. Hareketli bir döneme girdiniz. Yeni eğitim sınıflarım açılıyor sevgili akrepler. Bununla ilgili bilgi almak isterseniz de merkuryen.com'dan bana ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, iyi bakın kendinize. Merhaba sevgili yaylar ve yükselen yaylar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Sevgili yaylar, bu hafta çok ciddi anlamda gökyüzünde hareketler var. Gezegen geçişleri olacak. Merkür burç değiştirecek pazartesi günü 3 Mayıs'a kadar Boğa burcunda olacak. Güneş burç değiştirecek, salı sabahı Boğa burcuna geçecek. Venüs geçen hafta geçti. Bu da 9 Mayıs'a kadar Boğa burcunda olacak. Bunlar hep sizin çalışma, sağlık, hizmet evinizde bulunacaklar. Sadece bu hafta bir de ayrıca Mars hep Cuma'ya kadar, Cuma öğleden sonraya kadar biraz analitik derecede ilerleyecek. Burada ilişkilerle ilgili, arkadaşlıklarla ilgili, hareketle, iletişimle, ticari işbirlikleriyle ilgili ya da eşiniz varsa eşinizle, sevgiliniz varsa sevgilinizle ilgili konular, bol bol haberler, onlara dönük durumlar çok gündemi sürekli değiştirebilir. Bazen aşırı hareket getirebilir. Özellikle sevgili yaylar, bu hafta yoğun bir hafta. Bir şeyleri tamamlama, koşturma, Sürekli gündemin değişmesi, bazı konularda kararsızlıklar içeren durumlar özellikle söz konusu olabilir. İlişkilerle ilgili kararsızlıklar içerisinde olabilirsiniz. İşbirlikleriyle ilgili, anlaşmalarla ilgili böyle gündem değişiklikleri biraz sizi yorabilir. Özellikle iş konusu, para konusu, çalışma konusu, sağlık, hizmet konusu, yeni projeler konusu, tamamen bu konulara enerjinizi harcayabilirsiniz. Biraz beslenmeyle, diyetle ilgili konular da gündemi meşgul edebilir. Güvenle, güvenlikle ilgili, istikrar isteyen konular, gelecekle ilgili konularda yeni planlar içerisinde bulunabilirsiniz sevgili boğalar. Sevgili boğalar, bu hafta yoğun bir hafta. Tabii ülkemizi de ilgilendiren, gündemi de ilgilendiren konularda belki beklenmedik haberler de söz konusu olabilir. Biraz stres yaratan koşullar olabilir. Evliyseniz eşinizle ilgili belki ya da çok yakın arkadaşlıklarda böyle ani çıkan tartışmalar da olabilir. Sizin özellikle hiç haberiniz olmayan konular gündeminizi yoğun meşgul edebilir. Burada siz durumları çok iyi idare edebilirsiniz isterseniz. Bir şekilde özellikle cuma öğleden sonra aileyle ilgili konular, finansal konular, böyle duygusal konular, belki biraz kriz yaratan durumlar gündeme gelebilir. Yani nasıl yapacağım, etki altında kalma ya da birilerine bağlı bir şekilde hareket etme durumları da söz konusu olacaktır. Özellikle sevgili yaylar, duygusallık var, hassasiyet içeren konular var. Bu hafta gündem çok yoğun, biraz etki altında kalma var. Yine de özellikle çarşamba, perşembe biraz daha iyi. Sizi yoran konular, işle ilgili, cuma, cumartesi sağlıkla, hizmetle ilgili konular gündemde olabilir. Pazar günü ilişkilere çok daha, arkadaşlıklara, gelecekle ilgili konulara çok daha odaklanabilirsiniz. Zaten ayın 27'sinde de Akrep'te bir dolunay olacak. Onunla ilgili de ayrı bir video çekeceğim. Oradan dinleyebilirsiniz. Yeni eğitim sınıflarım açılıyor. Onunla ilgili bilgi almak isterseniz de merkuryen.com'dan bana ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, iyi bakın. Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, nasılsınız? Umarım her şey yolunda gidiyordur. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Sevgili oğlaklar, bu hafta gezegen geçişleri var yoğun bir şekilde. Bunlar sizin biraz uğurlu evinize geçecek. Sizin için şartlar, koşullar daha iyi düzelmeye başlıyor ama hemen etkisini hissetmeyebilirsiniz. Biraz daha cumadan sonra daha yoğun hissetmeye başlayabilirsiniz. Özellikle yalnızsanız aşk konusu, eğer hayatınızda biri varsa onunla ilgili paylaşımlarla ilgili konular, böyle biraz daha hobilere dönük olma, biraz daha güvenli, güvenlikli, hatta maddi konularda daha geleceğe dönük planlar içerisinde girme durumları söz konusu olacaktır. Pazartesi günü Merkür burç değiştirecek. Boğa burcuna geçecek. Salı sabahı Güneş burç değiştirecek, Boğa burcuna geçecek. Bir de aşk gezegeni, para gezegeni, ilişkiler gezegeni Venüs 9 Mayıs'a kadar Boğa burcunda. Bu uğurlu evinizde olduğu için sizi bu anlamda destekleyici etkiler getirecek. Çocukla ilgili, eğer çocuklarınız varsa onunla ilgili konularda 23'ü 25'i hariç güzellikle ilgili, kozmetikle ilgili, kişisel bakımla ilgili, aşkla, yaratıcılıkla, hobiyle ilgili konular 22-23 Nisan hariç. Zaten sayfamda günlük yorumlarda sürekli belirtiyorum da. Onun haricinde genel anlamda size olumlu çalışacaktır bu etkiler. Fakat bu hafta Mars Cuma akşamına kadar analitik derecede olacak. Burada sağlıkla, hizmetle ilgili konular biraz stres yaratabilir. İş arkadaşlıkları biraz gerginlikler getirebilir. Kardeşlerle ilgili konular, aileyle ilgili konular biraz koşturmalı durumlar yaratabilir. Belki sağlıkla ilgili konularda, çalışmayla ilgili konular, ev ve aile bireyleriyle ilgili konularda sizi yoran durumlar olabilir. İşle ilgili telaşlı olabilirsiniz. Özellikle sakarlıkla ilgili konular. Biraz daha dikkat etmekte fayda var. Sürekli kararsızlıklar içeren gündemin sürekli değişmesi belki biraz zihninizi meşgul edecektir. Evli aile bireyleriyle ilgili belki sağlık kontrolleri var. Bunlarla ilgili belki bir endişe duyabilirsiniz. Bedenle, fiziksel konularla ilgili de belki yeni kararlar alabilirsiniz. Evcil hayvanınız varsa onu belki bir veterinere götürmeniz, getirmeniz gerekebilir. Çalışanlarınız varsa çalışanlarla ilgili bazı aksilikler gündeme gelebilir. Bu hafta çok yoğun geçecek, özellikle cuma akşamına kadar. Ondan sonra biraz daha şartlar, koşullar sizin için daha rahat olabilir. Çocuklarınızla ilgili konular biraz yorucu geçebilir. Eğitimiyle ilgili, sınavlarıyla ilgili konular. Bu hafta biraz temkinli olmakta, özellikle sağlıkla ilgili konularda fayda var. Hamile haberleri etrafınızda duyabilirsiniz. Belki bir alım satım konusu, bir eşya konusu, bir şey değiştirme konusu da gündemi meşgul edebilir sevgili oğlaklar. Sevgili oğlaklar, yeni eğitim sınıflarım açılıyor. Bununla ilgili almak isterseniz de bilgi merkuryen.com'dan bana ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Merhaba sevgili kovalar ve yükselen kovalar, nasılsınız? Umarım her şey yolunda gidiyordur. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir sevgili kovalar. Yoğun bir haftaya giriyoruz sevgili kovalar, çünkü çok fazla gezegen geçişleri olacak. Özellikle Merkür burç değiştirecek. Pazartesi günü ayın 3'üne kadar Boğa burcuna da bulunacak. Güneş burç değiştirecek salı sabahı, o da ayın 20'sine kadar Boğa burcunda bulunacak. Venüs geçen hafta burç değiştirdi. O da 9 Mayıs'a kadar Boğa burcunda olacak. Boğa burcu sizin evle ilgili, Alanınızda bulunuyor. Bu evle ilgili, aileyle ilgili konular, keyifle, konforla, maddi istikrarla ilgili konular, bir işle ilgili geleceğe dönük konular, toprakla ilgili konular, gayrimenkulle ilgili durumlar, belki babayla, babadan gelen kaynaklarla ilgili konuları gündeme getirebilir. Burada biraz sorumluluklar artabilir. Belki evde bir şeyleri değiştirmek, yenilemek ya da evle ilgili taşınmayla ilgili bir dekorasyonla ilgili konulara bu süreçte zaman ayırabilirsiniz. Özellikle 22'si ile 23 arası bu tarihlerde bu tip işlere girmezseniz, diğer kalan tarihler daha güzel, kısmetli ama bu tarihler biraz sevimsiz. Orada uzak durursanız sizin için iyi olacaktır. Mars özellikle bu hafta analitik ilerleyecek. Özellikle cuma öğleden sonraya kadar. Belki ülke gündemi bizi biraz strese sokabilir. Dünya gündemi bizi strese sokabilir. Belki çocuğunuz varsa onun eğitimiyle, onun bir davranışıyla ilgili konular sizi yorabilir. Aşksa, eğitimse, özellikle flörtünüz varsa onun kararsızlıkları sizi ikilemde bırakabilir. İşle ilgili bir projede neyi nasıl yapacağınız ya da tamamlamayla ilgili çok koşturma içerisinde kalabilirsiniz. Eğitim konuları, iletişim konuları, yolculuk konuları veya görüşme konuları, toplantı konuları, sürekli böyle gündemin hızlı hızlı değişmesi biraz sizi bu hafta yorabilir. Çocuklarınız varsa onlarla anlaşmakta zorlanabilirsiniz. Flörtünüz varsa onun kararsızlığı yorabilir. Belki kardeşlerle ilgili konularda çok gündeme gelebilir. Hamilelik haberleri duyabilirsiniz. Etrafınızdaki gündem sürekli sanki böyle bir telaşa varmış, bir yere yetişiyormuş hızıyla gerçekleşebilir. Bunlarla çok meşgul olabilirsiniz. Sevgili kovalar, ne yapmak lazım burada? Tabii aceleci olmamak lazım. Zaten soğukkanlısınız. Gayet siz bir şekilde planlayabilirsiniz. Çok telaşeye girmeden bir şeyleri daha akıllıca çözebileceğiniz durumlar olacaktır. Eğitimle ilgili belki sizin de kararsızlıklarınız olabilir. Hani okul devam etse, öyle mi olsa, böyle mi olsa, şöyle mi olsa gibi. Ya da çok haber alacaksınız belki kardeşlerinizle ilgili, belki bir ilişkinizle ilgili. Gündemde hızlı karar vermek için belki uygun bir zaman değil. Ya da aceleye gelen bir şeyler var, acele halledilmesi gerekiyor. Burada gerçekçi olunduğunda konular çok daha hızlı çözülebilir. Ayın 27'sinde de Akrep'te bir dolunay olacak. Burada işle ilgili konuları sizin hayatınızda çok daha aktif kılacak, aileyle ilgili konuları. Bununla ilgili ayrı bir video çektim. Zaten konular bu hafta sonu itibariyle gündeme açık açık çıkacaktır. Kendisini özellikle hafta sonu itibariyle gösterecektir.
Onunla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Oradan izleyebilirsiniz. Yeni astroloji eğitim sınıflarım açılıyor. Bununla ilgili bilgi almak isterseniz de merkuryen.com'dan bana ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.
Sevgili balıklar
Balıklar ve yükselen balıklar, nasılsınız? Umarım her şey yolunda gidiyordur. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Sevgili balıklar, bu hafta gökyüzü yoğun. Gezegen geçişleri olacak. Özellikle Merkür pazartesi günü Boğa burcuna geçecek. Ayın 3'üne kadar bu burçta bulunacak. Salı sabahı Güneş Boğa burcuna geçecek. O da Boğa burcunda bulunacak salı sabahı itibariyle ayın 20'sine kadar bu burçta olacak. Venüs geçen hafta geçti, 9 Mayıs'a kadar bu burçta. Yakın çevreyle ilgili konular, alım satımla ilgili konular, ticaretle ilgili konular, güvenle, istikrarla ilgili konular, maddi konular gündeminizde yoğun olacak. Belki anlaşmalar, yeni projeler, bir şeyleri düzenleme, organize etme ile ilgili meşguliyetler olur. Belki kardeşlerinizle ilgili konular, davetler, görüşmeler, tanışmalar, tanıştırılmalar, bir şeyleri tamamlamaya çalışmalar gündeminizi meşgul edebilir bu süreç içerisinde. Fakat bu hafta biraz gergin bir hafta. Mars analitik derecede, özellikle cuma akşamına kadar evle, aileyle ilgili konular, anne baba ile ilgili konular, taşınmayla, belki aile bireyleriyle ilgili konularda bazı gerginlik içeren durumlar olabilir. İşle ilgili konularda biraz sizi yoran durumlar gündeme gelebilir. Evde çalışsanız bile hem ev hem iş, hem belki çocuklarla ilgili konular, bir şeyleri organize etmek, eğitim planı varsa bunlarla ilgili konularda bir şeyleri yetiştirmekle ilgili çok yoğun bir gündem içerisinde kalabilirsiniz. Evde bir şeyler bozulabilir, teknik teknolojik sorunlar, aletlerle ilgili problemler çıkabilir. Özellikle bu cuma akşamına kadar sakarlıklar konusunda dikkat ederseniz çarşamba günü özellikle sizin için iyi olacaktır sevgili balıklar. Sevgili balıklar, tabii bu kadar gezegen geçişi finansal kaynaklar evinizden çıkıyor. Hep yakın çevre, iletişim, ticari konuları yoğunluğunuzu aktarıyor. Fakat 22-23 Nisan'da biraz dikkat edin. Özellikle yeni bir şey alma, deklarasyonla ilgili konulardan kaçınma ya da güzellikle, kozmetikle ilgili konularda uzak durma konularına önemli dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bu hafta nedir? Daha çok çocuklarınız varsa aşkla ilgili konularda, hobilerle ilgili konularda belki biraz daha buralara daha çok özellikle efor sarf edebilirsiniz. Salı, çarşamba, perşembe iş konuları, sağlık konuları, belki evcil hayvanınız varsa onun bakımı, bir şeylere çok koşturma, günlük hayatı düzenleme ile ilgili yoğunluk geçebilir.
Cuma, cumartesi günü sanki daha çok, özellikle pazar, ilişkilere, ortaklıklara, işbirliklerine daha çok dönük olma var. Organize etme var, planlama var. Belki perşembe günü sağlıkla, hijyenle ilgili konular yoruyor ama cuma ve cumartesi günü sanki bir şeyleri tamamlama var. Cumartesi sabah biraz yorgun olabilirsiniz ama öğleden sonra yine bir koşturma içerisine girebilirsiniz. Pazar günü finansal konular, işbirlikleri, ilişkiler daha önemli bir hal alacak. Zaten ayın 27'sinde de bir akrepte dolunay olacak. Bu dolunayın etkisi nedir? Diğer videomda anlatacağım. Bildirimler açarsanız size yayınlandığında haber gelecektir. Yeni eğitim sınıflarım da arkadaşlar başlıyor. Bununla ilgili bilgi almak isterseniz de merkuryen.com'dan bana ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla.